Merhabalar. Hep söylüyoruz ya, hayatımızda denge çok önemli. Denge kurmalıyız. Nedir bu denge? Hayatımızda dengeyi nasıl kurarız? Şimdi baktığımızda hayatımızın dengesini kurmak için fiziksel, zihinsel, duygusal ve sosyal ihtiyaçlarımızı dengede tutarak tatmin edici ve sağlıklı bir yaşam sürdürmemizi sağlar aslında baktığımızda bu denge. İşte bu dengeyi kurmak için bazı stratejiler geliştirmek gerekiyor. Bunlardan başlıcalarına bakacak olursak, inceleyecek olursak önceliklerinizi belirleme. Yani önceliklerinizi belirlerken hayatınızda en önemli olan şeyleri belirleyin ve bunlara öncelik verin. Örnek veriyorum, aile, iş, sağlık ve kişisel gelişim gibi alanları dengeli bir şekilde önceliklendirin. İkincisine baktığımız zaman zaman, değil mi? Dengeyi nasıl kurarız? Zaman yönetimiyle kurarız. Günümüzü ve haftamızı planlayarak iş ve özel hayat arasında denge kurun. Gereksiz zaman harcamalarını en aza indirerek önemli aktiviteler için zaman ayırın. Sınırlarımızı belirlemek, değil mi? Sınırlar koymak. Şimdi baktığımızda iş ve özel hayat arasında net sınırlar belirlemek gerekiyor. İş saatleri dışında dinlenme ve kişisel zaman ayırma ve bunlarla ilgili konusunda kararlı olun. Yani kişisel yaşamınızdaki zamanı, işteki zamanınızı dengeli kullanabilmek için bunun zaman ayarını kararlı olun. Bir sonrakine baktığımızda sağlıklı yaşam tarzı. Yani dengeli beslenme, düzenli egzersiz ve yeterli uyku fiziksel ve zihinsel sağlığımızı korumamıza yardımcı olur. Bir başka şıkka baktığımızda stres yönetimi. Stres yönetimi dediğimiz zaman çoğu kişi stres yönetimini açıkçası tam olarak adlandıramıyor ve yapamıyorlar. Nasıl yapabilirsin? Meditasyon, yoga, derin nefes alma egzersizleri, doğada vakit geçirme gibi yöntemlerle stresinizi azaltabilirsiniz. Kişisel zaman.
Kişisel zaman dediğimiz zaman ne geliyor aklınıza? Kendinize zaman ayırın. Yani hobiler, okumak, yazmak ve yalnızca dinlemek gibi aktivitelerle kendinizi yenileyebilirsiniz. Ve en önemlisi lütfen destek alın. Aile, arkadaşlar veya mentor gibi destekleyici kısımlar kişilerin zaman ve onlardan destek almak çok önemli oluyor. Özellikle bir uzmandan destek almanız sizin için çok da önemlidir. Esneklik, adaptasyon. Hayat her zaman planladığımız gibi gitmeyebilir. Değişikliklere ve beklenmedik durumlara esnek bir şekilde uyum sağlayın. Olabilir, hayatımızda belirlediğimiz zaman dilimleri olur. Baktığınızda o zaman dilimine yetişemezsiniz. Bunda esnek davranın, olur mu? Öğrenmenize ve gelişiminize önem gösterin. Yani kendinizi geliştirmek için sürekli öğrenmeye, yeni şeyler denemeye açık olun. Bu hayatınızda anlam ve tatmin katabilir. Yani bu anlattığım şeylerle birlikte iyi ilişkiler, sağlıklı ve destekleyici ilişkiler kurmak sizin duygusal dengenizi kurmanıza yardımcı olur. İletişiminizi güçlendirir. İletişim becerilerinizi güçlendirmek gerçekten çevrenizlerle sağlıklı, güçlü bağlar kurmak dengemizi korumamıza yardımcı olur. Yani hayatımızda dengemizi kurabilmemiz için başlıca bu tür alternatifleri yapmaya başlayabilirsiniz. En önemlisi kendiniz üstesinden gelemiyorsanız lütfen bir uzmana başvurarak dengenizi kurmaya başlayın ve devam edin.